Buyurun hocam.
Evet, e, maç öncesi tabii ki buradan üç puan alıp iki maç altı puan yolumuza iki maç kazanarak devam etmek istiyorduk. Maç da bu şekilde başladı. Aslında beklediğimiz gibi bir oyun oldu. Rakibimizi Rakibimizin beşli mi oynayacak, dörtlü mü oynayacak diye bekliyorduk. Dörtlü başladılar, daha sonra beşe döndüler. Burada daha çok üretmemiz gerekiyordu tabii oyun içerisinde. Top bizdeydi, yaklaşık yüzde yetmiş dört yetmiş beş topun bizde olduğu bir oyun vardı. Burada daha çok üretmemiz gereken yerler vardı. Ama bir sıfıra yakaladık. Yine topun bizde oldu, rakibin beklediği. iki sıfıra yakaladık. Yine topun bizde oldu, rakibin beklediği bir oyun. Ee, bir tane tabii ki bunu oyun içerisinde birkaç kez daha yaşadık. Aslında yani hem hava topları hem ikinci toplar hem de e, savunmadaki e, belki rakibimizi önemsemememiz e, birinci golü yedirdi. Burada hem birinci topu hem oyun devamında daralmamızı, savunma dörtlüsünün daralmasını e, doğru bir şekilde yapamadık. iki bir ile devreye girdik. Burada ikinci yarı yine rakibimizin bekleyeceğini biliyorduk. Top yine bizdeydi ve e, daha çok üretebilirdik. Ama devamında e, yine ikinci golü yedik. Burada yine savunmada bence doğru yüzde yüz eşleşemedik rakiple ve ikinci golü yedik. Devamında da yine beklediğimiz gibi rakip savunmaya çekildi, bekledi. Biz üretmeye çalıştık, değişiklikler yaptık ama değişikliklerin de çok oyuna etkisi olmadı. Biraz Barış'ın sağ beke geçmesi, sağ bekten daha çok üretmemize, oradan gelmemize Yunus'la beraber sahanın en iyilerinden biri, en iyisi belki Yunus'tu bugün. Onun altını tekrar çizeyim. Onunla beraber daha çok üretmemizi sağladı ama diğer yerlerden çok fazla üretemedik. Hem bireysel üretemedik hem uzaktan şutla çözebilirdik, duran topla çözebilirdik. Hiçbiriyle üçüncü golü bulamadık ve rakibimizin de tabii ki oyun içerisinde hakem de biraz buna müsaade etti. Tabii oyun daha yavaşladı. Devamında da e, istediğimiz sonucu alamadık. Burada ben tabii ki üzgünüm. E, bizden beklenti çok yüksek. Zaten bu kadar önemli oyuncular, bu kadar önemli kadrodan da beklentinin yüksek olması normal. Kendi oyunumuzun e, birçok yerinde altında kaldık. Dediğim gibi rakibi daha çok, özellikle savunmada e, daha çok önemsememiz gereken yerler vardı. Ama e, bunu yapamadık. Bu anlamda üzgünüz. Yani taraftarımızdan, ülkemizden e, özür diliyoruz. Bize yakışmayan bir sonuç. E, burada çok rahat kazanabileceğimiz maçı, dediğim gibi bir sıfır iki sıfıra getirdiğimiz maçı aslında biraz da Zaman zaman yaşadığımız konsantrasyon eksiklikleriyle e, başaramadık. O yüzden bir avantajımız vardı. İlk maçı kazanmıştık. Bugün de buradan kazanıp yolumuza devam etmek istiyorduk. Bunu başaramadık. Rakibimizi de tebrik etmek istiyorum. İyi mücadele ettiler. Kendi e, oyunları bu. Yani iyi kapanan bir takım. E, iki gol atmamıza rağmen devamında bize de cevap verdiler. O yüzden rakibimizi de burada tebrik ediyorum. Tekrar hem taraftarlarımızdan hem ülkemizden özür diliyorum. E, bu olmadı yani benim için de, oyuncularım için de bu bize yakışmadı.
Sorusu olan Serhan Bey.
Hocam, Kasımpaşa karşılaşmasında rotasyon üç sıfırdan üç üç. Bu maçta rotasyonda olmayan Davinson Sanchez ve e, Davinson Sanchez'in olması, Torreira'nın olması iki sıfırdan iki iki. Bir anlamda psikolojik olarak sizi etkiliyor mu? Oyuncuları etkiliyor mu artık bu olaylar? Bir de şu da e, kompakt olan ve daha kapanan takımlara karşı çözüm anlamında sıkıntı yaşıyor muyuz? Çünkü Kopenhag Young Boys karşılaşması da bunlardan bir tanesi. Bir de şunu sormak istiyorum. on iki resmi karşılaşma, yirmi gol kalesine gören Galatasaray var e, ve bu sıkıntı oluşturacak mı ilerleyen dönemlerde?
Kaç soru sordun? Üç tane mi sordun? Hangisiyle başlayalım?
So, no, we,
Dur. Ee, ne sordu önce?
ha, en son on iki maç yirmi gol sordu hocam.
Okey, yirmi gol yedik. Ee, onun dışında ne sormuştun?
Hocam, e, iki sıfırdan üç üç.
Lucas Torreira'dan en son rotasyon.
E, sonra e, Torreira Sanchez'in e, olduğu bir karşılaşmada iki sıfırdan iki iki. Bu psikolojik olarak etkiler.
Hı hı. Evet. Ya şöyle, e, tabii ki bir maç önceki üç sıfırdan aldığımız son dakika yediğimiz golle berabere kalmak biraz yani bu negatif olarak etkiliyor. Açık yani biraz o yükselen moralinizi e, biraz daha aşağıya çekebiliyor oyuncularda da. O çok başka maçtı aslında. Bu çok başka maç bizim için. Ee, burada da aslında gol anlamında, gol yollarında sıkıntı yaşadınız mı derseniz, yani burada iki golü bulduk, iki sıfırı bulduk zaten. Burada da bunu korumamız gerekirdi. Yani hem korumamız hem arttırmamız gerekiyordu. Bence çok erken iki bir olması, ikinci yarının başında da iki ikiyi rakibimizin yakalaması burada psikolojik olarak bizi biraz daha aşağı çekti. Bir önceki maçtan da bir hikaye vardı zaten. Yani burada Davinson, Torreira tabii ki onlar olduğunda da gol yeme şansınız var. Olmadıklarında da gol yeme şansımız var. Ama e, Galatasaray takımın oyuncuları, yani kadrosu çok geniş, çok önemli oyuncular var. Zaten çok önemli oyuncular olduğu için Galatasaray kadrosundalar. O yüzden kim girerse girsin, kim değişirse değişsin, herkes en iyisini yapmak zorunda burada. E, tabii ki ben hala oyuncularıma çok güveniyorum. Bu iki tane kaza yaptık. E, bunu affettirmek için hafta sonu oynayacağımız maçı Tekrar kendi sahamızda en yüksek şiddetle, en yüksek istekle, en yüksek konsantrasyonla zaten oynayacağız. Ee, çok gol yedik evet bu sene. Ee, geçen sene çok az gol yiyen bir takımdık. Bu sene e, daha çok gol yedik. Ee, burada da e, tabii ki e, özellikle yani son iki maça baktığımızda e, demin de söyledim. Yani rakiplerimizi ve oyunu daha çok önemsememiz gerekiyor. Da oyun içerisinde daha çok olmamız gerekiyor. Savunma anlamında da yani savunma oyuncularının içinde ilk işimiz savunma yapmak. Yani e, tabii ki oyun kuracağız, tabii ki hücuma katılacağız ama e, en doğru şey e, savunma oyuncuların iyi bir savunma oyuncuları olduğunu bilmeleri lazım ve e, savunma yapmaya odaklanmamız lazım. Bunu takım savunmasında da yapmamız gerekiyor. Kasımpaşa maçında da şunu söyledim. İkinci yarı e, atak yapamadık. Doğru düzgün pozisyona giremedik ama e, savunma da yapamadık. Hadi öndesiniz. Bazen savunma yaparsınız. Hiçbir savunma takımı olmadık bu zamana kadar biliyorsunuz. Hep kendi oyunumuzu oynadık. Ama bugün oyun içerisinde de e, bence belli bölümlerde e, savunma ciddiyetimizin daha düşük olduğunu düşünüyorum. Bu da genel olarak çok fazla e, gol yememizi e, sağlıyor. Bunu tamir edeceğiz. E, Galatasaray geçen seneki gibi hem daha az gol yiyen hem oyuna yine hani belki Fenerbahçe maçına kadar burada çok daha dominant oyun oynayan, Kasımpaşa maçının ilk yarısı çok dominant oyun oynayan ama ikinci yarısı ve maçın e, bu maçı çok şeye kaymıyorum. Bu farklı bir maçta rakibimiz bekledi. Biz onları açmaya çalıştık. Ama daha iyisini yapmamız gerekiyor. Yani iki kere iki dört.
Son soru Emrah Bey, buyurun.
Hocam e, baktığımızda oyuna seksen yedinci dakikada Yusuf'u attınız. E, aslında sakatlıklar yaşandığı zaman kadronuzun yeterince geniş olduğunu düşünüyor musunuz? Derinlikli bir kadronuz olduğunu düşünüyor musunuz?
Ya tabii e, şöyle bugüne baktığımızda kulübemizde kanat oyuncusu olarak Yusuf vardı. Hakim Ziyech'in biliyorsun sakatlığı vardı. Sakat, sakatlığı vardı. Bugün kadroda olmadı. Şallay de e, biliyorsunuz UEFA kadromuzda yok. O yüzden e, orada değişiklikler yine e, Yusuf'u oyunun sonuna doğru denedik. Batshuayi'yi biraz maç ilk bölümde daha kanat forvet gibi attım. Rakip üçlü oynadığı için biz de orada e, Yunus, Icardi, Batshuayi gibi üçlü e, merkezde Reis'in olduğu e, dört bir, dört iki bir üç gibi başladık. Yani Batshuayi'yi orada biraz kanatta da kullanmaya çalıştım. Oradan da özellikle sağdan getirdiğimiz toplarda e, yapılacak ortalarda Yunus'un, Barış'ın getirdiği toplarda ikinci forvet olarak içeride olmasını istedim. E, Kadromuz, iyi bir kadromuz var. Yani burada tabii ki eksiklerimiz olabiliyor. Yani bugün özelinde yine bizim için çok önemli ve çok formda bir oyuncumuz sakatlandığı için Victor Osimhen yoktu. Ee, onunla birlikte bu tür maçlarda daha çok çözüm de üretebiliyorsunuz. O zaman Icardi'nin de daha çok gezip daha rahat bir şekilde oynadığını gördük. Ee, ama oyunun devamında tabii ki giren oyunculardan beklentim daha fazlaydı açıkçası. Ee, ama e, maalesef bunu başaramadık. Yani daha çok üretmemiz gerekiyordu. Yani burada rakip ne kadar kapanırsa kapansın, ne kadar kendi kalesine yakın oynarsa oynasın, daha çok üretmemiz gerekirdi. Maçı kazandıracak golü bizim gibi bu kadar özel oyuncuya sahip bir takım bir şekilde bulmak zorundaydı bence iki ikiden sonra da. Ee, burada birkaç tane girdiğimiz pozisyon oldu ama yani topun bizde olması e, burada çok fazla işimize yaramadı.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Şey soru soracak mıydı?
Yeah, can I ask a question?
Okay, last question please.
The last one, I've got two, is that all right?
İki tane soru var ama
Hı?
Um, what, what did R F S do to, um, sorry, Frank Meyer, Latvian Football Podcast. What, what did R F S do um, that caught you off guard, particularly with their tactics?
R F S e, taktikleriyle ne yaptı bizim hazırlıklı olmadığımız?
Evet, e, aslında hazırlıklı olmadığımız bir şey yapmadı. Yani genel bu zamana kadar oynadığı oyunu oynadı. E, baştan dörtlü başladılar. Devamında beşli savunmaya geçtiler. E, aslında çok farklı, e, beklenmedik e, bir şey yapmadılar ama e, topun arkasına geçtiler. Orada savunma dizilişlerini daha dipte yaptılar. Biz de burada e, çok fazla üretemedik. Yani iki sıfır, iki bir yine hiç bir zaman yani geriye düşseler de hiç topu almaya çalışmadılar. Daha çok kendi yarı sahalarında beklediler. iki sıfır iken de kendi yarı sahalarında beklediler. iki bir iken de kendi yarı sahalarında beklediler. iki iki iken de kendi yarı sahalarında beklediler. Aslında yani sürpriz bizim için iki tane gol yedik tabii ki.
But you, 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 you were caught out of position quite frequently, particularly on, on counter-attacks and one-on-one moments, um, particularly in the, in the final third of the game.
Özellikle kontralarda çok e, birebir yakalandınız veya e, bazı durumlarda pozisyon dışındaydı oyuncular o sırada. E, özellikle de son dakikalarında maçın.
Yani biz zaten e, genel olarak bizim oyun sistemimiz arkada biz zaten oyuncuları birebir bırakıyoruz. Yani e, önde, önde baskı yapan bir takımız, arkada da bu tür riskleri alan bir takımız.
Okay.
Ama e, oradaki düellerde daha başarılı olmamız gerekirdi. Yani kendi O hava hakimiyetindeki kendi gücümüzü bazen bazı pozisyonlarda kullanamadık. Çabuk bozulduğumuz pozisyonlar oldu. Maçın en son bölümünde de tabii ki yaptığımız değişikliklerle biraz daha ofansif e, riskler aldık. Daha ofansif oynadık. Burada da e, zaman zaman ikiye iki kaldık. Kalacağız da yani bizim oyunumuzun içerisinde bu var. E, ama ilk yediğimiz golde mesela yine arkada merkezde ikiye iki kaldık ama e, üçüncü oyuncumuz içeri daha çok sıkışsaydı bu golü e, yemeyecektik.
Okey.
Just super quick, uh, just regards to Galatasaray yet to win in the Baltic States, um, including today, is it the rain, the temperature? What, what do you think the problem is with Galatasaray in the Baltic States?
Balkan ülkelerinde henüz e, Galatasaray galibiyet e, alamadı. Orada hava durumu mu var e, bir problem olarak veya e, yağmur vesaire?
Yani hava hava ile ilgili problem yoktu. Aslında futbol oynamak için güzel bir e, havaydı. E, tabii ki stat atmosferi, tam bir stat atmosferini yaşayamıyorsunuz. Zaten bir tarafta, iki tarafta tribün yok. Arada pist var. Çok fazla stat atmosferi olmuyor ama çok güzel bir zemin vardı. Bence hem zemin güzeldi hem hava güzeldi. O yüzden yani oyuncuların, oyuncularımızın bizlerin bahane edeceği hiçbir şey yoktu. Hava da güzeldi, zemin de güzeldi. Golle de başladık. iki sıfırı da yakaladık. Yani çok fazla burada şikayet edeceğimiz hiçbir şey yoktu. Dediğim gibi bugün bir şanssızlık yaşadık. Bu da bizim hatamız. Bunu en kısa zamanda düzelteceğiz.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.